İyi akşamlar herkese. Uzun zaman oldu satrançta buluşmayalı, sizinle buluşmayalı. Bugün devlet dairesinde iki veteriner hekimin, biri 2018 mezunu, biri 2022 mezunu, iki veteriner hekimin satranç özelindeki karşılaşmasını sizinle analiz edeceğiz. Hemen başlayalım. İki kişi de aynı okuldan mezun oldu. E4'e C5 Sicilya savunması. Beyazlar 20 2022 mezunu, siyahlar 2018 mezunu. Yani ben. Burada C4'e karşı C5, C5'e karşı C4 geldi. Bunun genelde Kramnik, eski dünya şampiyonlarından Vladimir Kramnik'in adıyla anılıyor. Kramnik varyasyon diye geçiyor. Değişik bir hamle. At C6 ile devam ettim. At F3'ten sonra burada bilgisayarın önerdiği pek çok devam yolu var. Hepsi eşitliğe götürüyor. Burada D6 ile devam etmeyi, rakibin atının E5 karesine oturmasını engellemek veya piyonuyla E5 sürmesini engellemek için D6 sürüşünü gerçekleştirdim. At F3'e karşı rakip de D5 karesine atını oturtmak istiyor. Bunun için önce bir at F6 tercihinde bulundum. Bunun bir kusurlu bir hamle olduğunu söylüyor. Çünkü diyor ki önce diyor filini çık. Yani filini çıkarsan filini zincirin içinde bırakma diyor. Çünkü bir yerde ya D5 süreceğiz ya da D6 süreceğiz piyonu. Fil içeride kalma riski var. Onun için önce bir filini çık diyor bilgisayar. Ama ben at F6 ile devam etmişim. Rakip filini D3'e geldi. D3'ün kötü olmasının sebebi ise şu D2'deki piyonun geri kalmış piyon olması. Diğer piyonlardan ayrı ve merkeze hiçbir faydası yok. Filin gelişiminin de çok bir faydası yok aslında. Fil de burada yani kocaman bir piyondan farksız. D6, ben merkezde sağlam durmaya çalışıyorum. Planım ön başta oyunu eşit tutmak, daha sonra oyun ortasında taktik kovalamak. Roka karşı file 7. Atla hemen bir girişimde bulundu, ilerledi. Şimdi burada siyahların temel fikri bu pozisyonda önce A6 sonra B5 ile merkez hazır, stabilken A6 B5'te vezir kanadı hücumu başlatmak, oradan alan kazanmak. Öyle fikirleri var bu açılışta. At B5 ise buna hızlı bir şekilde, yani tempoyla atı isteyerek bana izin verdiği için şimdi atı isteyerek geldim. İşte at buraya gelse yani ben atımı oturtabilirim. Bilgisayarın önerdiği hamleler var. Kendim sürebilirim B5'i. Bu da olabilir. Mümkündür. Şu an için önermese de bilgisayar. Yani yapılabilir.
Şimdi atı kaçmadan rakibim E5 sürdü. Şimdi burada taktik imkan gelirse dediğim kısım burası. 8. hamlede geldi. Çünkü <clears throat> burada atla aldığım zaman direkt bir piyon kazanıyorum. İki taş birden şu anda istek altında. Taş değişimlerinden sonra. Şu an rakibin şu filini at koruyor. Ben bu atı aldığım zaman bu fil boşta kalacak ve vezirim bu hatta açıldığı için bu file saldırır hale gelecek. Yani şu olduğu zaman şu an yine çifte tehdit mevcut. Hem atı istiyorum hem fili istiyorum. Dolayısıyla bir taş fazla almış oluyorum. Bu yüzden atı kaçtı. Fili aldıktan sonra şu an taş sayımı yaptığımız zaman rakibin atı filine karşı benim iki fil bir atım var. Yani bir fil öndeyim şu anda. Piyon sayısı olarak da öndeyim. Rakibin 7 piyonuna karşı benim duble piyon da olsa şurada bin geç duble piyon da olsa 8 piyonum hala tahtada. Hem bir piyon öndeyim hem bir hafif alet öndeyim. Vezirleri değişmek istedi. Ben de dedim hay hay olur. Çünkü zaten hala hazırda taş öndeyim. Vezirleri değişmek benim için iyi olur. Rakibin olası bir taktik imkanla taş sayısını eşitlemesinin önüne geçmiş oluyorum. Rokumu attım. Burada çünkü artık kaleyi de aktifleştirmem gerekiyor. Kalem pasif konumda kalmasın diye. Hani bu rok atmanın sebebi de o zaten. Rakip bir tane A3 sürdü. Hamle sırasını bana verdi. Öyle gibi bir tercih. Ben B5'te devam ettim. O da B4'te devam etti. Değişimlerden sonra bir piyon daha almış oldum böylece. Yani birer piyon değişildi. Artı bir piyon daha aldım. Burada eğer ki burada almış olsaydım kale boşta kalacağı için oyun eşitlenecekti. O yüzden burada fili B7'ye gelmeyi ve filin bu çaprazda iş yapmasını istedim. Burada vermiş olduğu piyonu geri almış oldu. Ben de kaleleri değişelim dedim. Fili istedi. İki fil aynı hat üzerinde. İki fili birden istedi. Ben atla fili tuttum. Piyonla şah kanadından bir şey yapmak istedi ama burada bu çaprazı zayıflatması onun için ölümcül oldu. Önce bir tane şah çektim. Şimdi burada kritik bir hamle. Burada şu anda fili de kaçtığım için kalesiyle filimi istiyor. Piyonu da filimi istiyor. Yani şu an aslında çifte tehditte maruz kalmış durumdayım. Ama burada saldırı yapan taraf benim. Ve burada bir taktik imkan var. Taktik imkan olmasa burası eşitliğe gidebilirdi. Yani kazanmış olduğum aleti geri vermiş olabilirdim. Yani burada taktik imkan da şu.
Piyonla alıyorum. Aldığı zaman piyonumu ilerletiyorum. Açarak şah teması tipik. Şahı kaçınca da atı alıyorum ve böylece vermiş olduğum fil karşılığında at alıp oyundaki üstünlüğümü devam ediyorum. Şu anda yine bir hafif alet öndeyim, bir at öndeyim. Ve ilerlemiş bir piyonum var. Çok güzel bir piyon. Şu an hazır alet önde olduğum için filleri de değişmek istiyorum. O da fili boşa koydu. Hata yaptı. Eğer ki filleri değişseydik, şöyle bir şey olsaydı mesela. Yani burada alınamaz çünkü tek hamlede mat var. Yani o tek hamlede değil ama alınamaz. Piyonun dokunulmazlığı var. Buradan fili bedava verdi. Şahın önünü açtı koridor matı olmamak için ama atla geldiğim zaman yine at buraya baktığı için yine koridor matıyla tehdit ediyorum aslında. Hani o risk, o zayıflık hala var. Şu an yine buradan kurcalıyorum. Mat üstü, mata giden bir yol arıyorum oradan. Boş bir hamle yaptı. Orada da zaten mata giden yolu bulduk. Şah çektik. Şahın kaçacak bir yeri yok. Almak zorunda. Hızlıca hem alıp hem vezir çıkıp matla oyunu bitirdim. Oyun bu şekilde son buldu. Rakibim bir dakika falan harcamış. 15 saniye artırmalıydı. 28. hamlede bitti. De ona göre hesaplayın işte. Yani o 28'in dörtte bir desek 15 saniye, 60 saniyenin dörtte biri, yani artı 7 dakika desek rakibim 1 dakika 10 saniye harcamış. Yani 8 dakika falan sürdü. 8 8,5 dakika falan sürmüş oyun. Gerçek zamanla. Öyle güzel, tatlı, kısa bir oyundu. Herkese iyi akşamlar.